Allah Celle Celaluhu bu güneşi doğurturken bütün şartlarıyla, bütün erkanıyla, bütün lazımlarıyla hazırladı, gönderdi. Onda öyle bir kalp vardı ki Allah'tan başkasına zaten razı değildi. Çocukluğunda bile kırk elli yaşındaki insan gibi yaşıyordu. Öyle yaşıyordu. Çocukluk, gençlik, olgunluk dönemi peygamberliğinin mukaddimesi, basamakları, merdivenleri mahiyetindeydi. Onu öyle tanıyanlar peygamberliğini ilan ettiği zaman tereddüt etmeden ona inanacaklardı. Hazreti Ebubekir inanacaktı, Ömer inanacaktı, Osman inanacaktı, Talha inanacaktı, Zübeyir inanacaktı, Ebu Zer inanacaktı, Yasir inanacaktı. Oğlu Ammar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman ettiğini babasına söyleyince adam birdenbire şaşırdı, irkildi. Hazreti Muhammed mi dedi? Hayatında bir kere dahi yalan söylemeyen insan demek ki Allah'tan bahsediyor, öyleyse doğrudur diyecekti. Diyecektiler, dediler. Çünkü o o dönemde dahi, onun cahiliye dönemi yoktur. Cahiliye dönemi onun yaşadığı zamanın dışında, hususi şahsına ait zamanın dışında o devrin insanının yaşadığı döneme deniyordu. Onun hayatında cahiliyenin aşiresi dahi yoktur. Cahiliye insanına en emin insan olarak kendisini kabul ettirecek ve el emin dedirtecekti. En doğru, en güvenilir insan. Bunun manası şu demekti. Sefere mi gidiyorsunuz? Hanımınızı emanet edeceğiniz bir adama ihtiyacınız var. Götürün Hazreti Muhammed'e teslim edin. Kaşını kaldırıp, göz kapağını kaldırıp bakmaz onun yüzüne. Servetinizi birine emanet mi etmek istiyorsunuz? Emanet sıfatı olan ve emin olan Hazreti Muhammed'e teslim edin. O elini ona sürmeyecektir. Birinin sözüne itimat mı istiyorsunuz? Hazreti Muhammed'e itimat edin. Ne dediyse doğrudur. Bir gün Ebu Kubeys'in tepesinde şu dağın arkasından size bir düşman hücum ediyor desem inanır mısınız? Kızıl saçlı, kızıl yürekli, kızıl gözlü, kıpkızıl mahiyetli amcası Ebu Leheb ki Kur'an ateşin babası diyecektir buna. O bile herkesle beraber evet inanırız dediler. Neden? Çünkü hayatında bir kerecik olsun hilaf-ı vaki beyanda bulunmamıştı.